Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya Çok Seversen e, dizisinde yepyeni kareleri, yepyeni fragmanı sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yeni fragmanda çok güzel yepyeni sahneler canlandı. Sizler için en özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ettim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ya Çok Seversen dizi setinden olan görüntüler harika ve yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, ve dizimizde yepyeni e, Leyla ve Ateş'in yeni sahneleri olacak. Aşk dolu sahneleri olacak ve Leyla Ateş'i kıskanacak. Ee, yeni bölümde heyecan dolu e, anlar yaşanacak arkadaşlar. Sizleri merakla ikinci bölümü e, beklemenizi ve benim kanalımı izlemenizi istiyorum. Yepyeni e, kareler gelecek. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Takipte kalın, videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizler için en yeni kareleri paylaşacağım. Hoşça kalın, iyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.